Öksüren biri elbette önce doktora gitmelidir. Ancak bu iyi bir tıbbi bakıma sahip olmayan insanlara yöneliktir. Ama kendinize yardım etmek istiyorsanız öksürük şurubunu kendiniz de yapabilirsiniz. Ve en bilineni soğan öksürük şurubudur. Bir soğan alın, doğrayın. Küçük parçalara ayırın, bir kaba koyun ve hepsini doldurun. Bal, sür. Bunu gece boyunca bekletin ve sonra etkilenen kişiye gün boyunca 10 çay kaşığı verin. Gün boyunca. Tabii ki soğan yerine turp da kullanabilirsiniz. Bundan gün boyunca sadece 5 çay kaşığı verin. Ancak turp örneğin çocuklar için çok acıdır. Soğan bal öksürük şurubuna ayrıca yıldız anason da ekleyebilirsiniz. Böylece tadı o kadar korkunç olmaz. Rezene balı da çok iyidir. Bunu eczaneden alabilirsiniz. Rezene balı ayrıca ishal ve mide yanmasına karşı da çok iyidir. Ya da genel olarak reflü sorununuz varsa rezene balını kullanabilirsiniz. Tatlı suyunu küçük porsiyonlar halinde ve her öğünden sonra için. Tabii ki yemek sonrası sürekli şişeyi çıkarmak başkalarına biraz garip gelebilir ama siz içinde rezene yağı olmadığını biliyorsunuz. Ayrıca yuvarlanarak uyumak ve şifalı toprakla kombinasyon halinde yemek borusu iltihabı veya gastrite karşı uzun vadede mücadele edebilirsiniz. Karşı koyabilirsiniz. İrlanda'dan gelen öksürüğe karşı bilinen bir ev ilacı tereyağıdır. Bir çay kaşığı tereyağı alıp üzerine kalın bir tabaka şekeri ekleyin. Bu örneğin kuru öksürüğe karşı iyidir. Bir süre sonra en kalın olanlar bile çözülür. Sonra kan daha iyi hale gelir.